Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Kiraz Mevsimi dizisinden beri birliktelikleri devam eden Özge Can Gürel ve Serkan Çayoğlu çiftinden yeni fotoğraflar geldi. Özge Can Gürel Instagram hesabından Serkan Çayoğlu ile birlikte ayna selfie'si paylaştı. Biz de size bu fotoğrafları sunuyoruz. Fotoğraflara kısa sürede binlerce like ve yorum geldi. Umarız videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekliyoruz.